İnsanın kendini ilgilendirmeyeni, malayaniyi terk etmesi, Müslümanlığının güzelliğindendir. İnsanın en büyük ve en önemli sermayesi zamandır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadisi şeriflerinde bu sermayenin nasıl korunacağının anahtarını vermiştir. Buna göre boş işler terk edilmelidir. Çünkü bunlar insanı haktan, hakikatten alıkoyar, ömrü boş yere harcatır. Hadis-i şerifteki Müslümanlığının güzelliğindendir ifadesi de boş işlerin terkini İslam ahlakının bir ilkesi kılar. Evet, Müslüman nereden geldiğinin, nereye gittiğinin farkında olan insandır. Bu dünyadan niçin bulunduğunu, ne yapması gerektiğini bilir. Bütün tutum ve davranışlarında bu yaşama bilincinin yansımaları vardır. Ahlakını bu bilinç şekillendirir. İslam ahlakı, salih amel kavramı etrafında örgütlenmiş bir yaşama biçimidir. Salih amel, Cenab-ı Mevla'nın yapılmasından razı olduğu, hem yapan için hem cümle alem için faydalı olan işlerdir. Yani salih amelde dünya ve ahiret hayrı bir aradadır. Bir Müslüman bütün yapıp ettiklerini bu ilkeye göre değerlendirir. Yani işlerde dünya ve ahiret hayrını arar. Bunu bulamadığı işleri de ne kadar cazip görünürse görünsün terk eder.